Arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp abone olun. Şimdi videoya geçelim. Biraz daha yatayım mı? Ahmet Usta'nın evini unuttum. Uf, çok da uykum var ya. Neyse, hemen Ahmet Usta'nın evini yapmam için gerekli malzemeleri alayım. Belki evinde güzel şeyler de çıkar Ahmet Usta'nın, belli mi olur ya. Neyse. Kaskımı da aldım. Ahmet Usta'nın evi burasıydı değil mi? Ha, burası. Tüccarcı gelmiş. Acaba ne istiyor bugün? Merhaba Ahmet Usta. Merhaba evladım. Ahmet Usta, senin bu evi yapıyoruz değil mi? Evet. Eşyalar nerede ustam? Aa, oğlum sen kör müsün? Sandıkta ya oradaki. Evimin yanında hemen. Ha. Evet ustam. Ne kadar istiyorsun? Sonra konuşuruz onu ustam. Evi büyüteceğim değil mi? Tabii ki de oğlum. Sana demedim mi dün eve büyüteceksin diye. Tamam ustam ya. Ustam fırça Ya boşver. Bu evi büyütmemiz için bıraktı ustam. Büyüklük bize kalsın. Oo, eşyalar gelmiş. Güzel eşyalar. Şuradan tamam, merdiveni. Tamamdır. Hadi başlayalım. Ya Allah bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir dönelim. Evet, ev biraz küçüğe benziyor. Buradan başlayalım. Sandıkta bir şey var mı? Hadi. Hey, sen ne yapıyorsun? Allah, bu turist köyüne bir şey yapmadım. Yemek arıyordum. Turist köyü. Ahmet amca bırakmış. Sen ne istiyorsun? Ha, tamam, hırsızlık yaptığını düşündüm. Ya ben öyle biri miyim? Ya. Aslında ben güzel bir hırsızım da. Neyse, hadi burayı böyle yapalım. Kazalım kazalım kazalım. Evet, birinci gün bitti. Şimdi ikinci gün için yapmaya gidiyorum. Bayağı yoruldum. Ahmet amca sağ olsun yemek verdi. Adamın şeyinde de elmas çıkmadı. Fakir çıktı. Neyse. Oo, çok uykum var.
Şimdi ikinci güne başlıyoruz. Hemen gitmem gerek. Aç kapıyı, aç aç aç. La, kapıyı üstümüze kapattık. Yüzümüzü yıkayalım bir güzel. Tamam. Hadi gidelim. Merdiven kolay olduğu için en son yapmayı düşünüyorum. Ahmet amcanın evini karıştırdık. Burasıydı. Tamamdır. Bunları sökmem gerek. Bir gün olarak elmas kazmadan bile üst kazmam olacak. Ama o günde daha var. Bu parayla kendime biraz inek almayı düşünüyorum. İnek ticareti yapabilirim. Gece oldu, eve gideceğim. Arkadaşlar gümüş balıkları çıktı ve evi yedi. Onlara gününü gösterdim. Ama bu çok zor oldu. Bu yüzden evi yeniden yapmak zorunda kalabilirim. Bunun için fazla para alacağım. Golem Bey sağ olsun bizi de korumadı. Hadi yatalım. Gün 3 oldu. Şimdi gidip bir daha ev yapacağım. Her şeyi kırmayacağım ama o gümüş balıkları evi de yedi. Balık mı değil mi onu da bilmiyorum. Selamünaleyküm Golem amca. Golem de konuşmuyor ki. Neredeydi Ahmet amcanın evi? Hadi gidelim. Öncelikle eşyaları alayım. Bu daha fazla olduğu için bunları alalım. İnşallah bir de balıklar çıkmaz, onlarla uğraşmak istemiyorum. Burayı da böyle yapalım. Neresi burası? Yere takıldık. Hala biraz da uykum var.
Buraya taş yapalım. Bir dakika, bunu kıralım. Elmas kazma diyecektim. Biz fakiriz, bizde elmas kazma yok maalesef arkadaşlar. Bu yüzden zengin olmamızı istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Bu taşı da kıralım. 10. gün oldu, şükürler olsun bitti. Şimdi Ahmet Usta'dan paramı alacağım. Ahmet Usta, borcum bu kadar mı? Evet evladım. Ama Ahmet ama senin sesin neden değişti ya? Olmazsa oldum ya senin yüzünden. Neyse Ahmet Usta bana toplamda 96 elmas borcum var. Hani 64'tü ya. Ama Ahmet Usta 96 dedi, neden dersen evde böcekler çıktı. Senin yüzünden böcekler savaştı Ahmet Usta ya. Tamam, merdivenleri takmamışsın değil mi? Hayır. Taktıktan sonra vereyim. Sana ne pimpiriksin ya? Ne? Yani pim gibisin. Çok bomba gibisin. Çok iyi bir insansın. Lan sen de ne pimpirik insansın ya. Ahmet Usta'nın da parası çıkmadı maalesef. Benden iki blok kırmak istiyor. Burayı da kırdım. Yanlışlıkla. Lan. Burada sandık mı var? Lan. Bu ne? Ne oldu? Ay, yok bir şey ya. Yani merdivenler fazla şey böyle taş gibi de kırılmıyor. Ha tamam, ben de başka bir şey sandım. Ulan sen de her yerdesin anasını satayım ya. Ya sen buradan ne zaman gideceksin tüccar köylü? Niye? Sana ne zararım var benim? E yok yani, öylesine dedim. Ulan sen de ne zaman gideceksin? Git lan artık bir köyden, istemiyorum seni ya, tabii tabii. Bende neden 64 elmas var? Ha, tamam. Arkaları köyüydü. Arkalar.
Elindeki neydi evladım? Biraz az görüyorum da yaşlılık işte ya. Ha, kürek de Ahmet Usta, kürek diye. Sen ne sandın? Elmasa benziyordu da. Hayır Ahmet Usta ya. Dur ben fazla para koymadım. Fazla para koyayım buraya. Şimdi al bakayım. Bakayım. Oo, Allah razı olsun Ahmet Usta'm ya. Teşekkür ederim. Ahmet Usta, evdeki bütün böcekler gitti. Gitmediyse de bana söylersin. Tamam ya, ben hemen evde yatmam gerek bugün zaten. Tamam Ahmet Usta. Oo, benim de çok uykum var. Çok çalıştım. Git yat evladım, senin çok uykun vardır. Ahmet Usta'm paralar harcadık arkadaşlar. Elimi yüzümü yıkayayım da çok uykum geldi. Çok uykum geldi ya. <laughs> Arkadaşlar şunlara bakın arkadaşlar, zenginiz arkadaşlar. İlk Ahmet Usta'nın evini yapmışız. Ama arkadaşlar ben şimdi bu elmasları nereye koyacağım ya Ahmet Usta görürse? Kendime bir düzenek yapabilirim aslında. Öncelikle arkadaşlar yatağımın altına koyabilirim. Ya da vazgeçtim arkadaşlar. Bunun altına böyle bunu da kazalım. Bir dakika. Burada almamız gerek. Çıkalım şöyle buradan. Şimdi sandığımızı alalım. Aa, zengin olduk arkadaşlar. Arkadaşlar şu paralara bakın arkadaşlar ya. Arkadaşlar şu paralara bakın ya şöyle. Ahmet Usta'nın şeyleri de bende kaldı. Bir şey olmaz, bende kalsın arkadaşlar ya. İki tane de şey kal. Ha, bunlar benim de lan. Az kalsın sandığa koyacaktım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün zengin olduk arkadaşlar. Bu paralarla ne yapayım sizce arkadaşlar? Acaba bu köyden kaçayım mı? Ama Ahmet Usta benden ya şüphelenirse kaçarsam? Köyden kaçamayız. Aa, bu paralarla kendime çok şeyler alacağım. Jetler, uçaklar. Hayal edilemeyecek kadar zengin olacağım. Toprağı almamız gerek. Bir dakika. Bunu da alalım. Öncelikle bunu koyalım. Bir dakika. Bunu koy. Bir dakika arkadaşlar. Sıkıntı var. Taşım nerede lan benim? Ha, arkamdaymış. Tamam ya. Biraz yemek de yiyeyim. Bu sabah yemek yemedim.
Şunları koy. Şunun üstüne de bunu koy. Yani buna ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben kerizim yani. Ben böyle gerizekalıyım. Ben kötü bir işteyim. Böyle kötü bir şey yapmışım. Neyse biraz yemek yiyelim. Of, çok da yemek yiyemiyorum. Vazgeçtim, aç değilim. Aa, buradaki sandığımız kayboldu. Of. Başka bir sandık alabilirim. Neyse. Evet arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle hırsızlık yapmamı istiyorsanız yorumlara yorum yazın. Ya da bunlardan büyük hırsızlıklar yapmamı istiyorsanız like atın. Aslında hırsızlık yapmadım arkadaşlar. Ahmet Usta da kötü biri değil ama bu elmaslar Ahmet Hoca'nın olamaz. Nedenini söylerseniz Ahmet Hoca fakir bir arkadaşlar. Yani böyle olsaydı kaçardı adam, anladınız mı? Neyse arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın.